Yavuz Selim cennet mekan, milletim de ihtilaf-ı tefrika endişesi, şu şeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni, İttihad etmekken adaya karşı çaremiz, ittihad etmezse millet daidar eyler beni diyor. Demek o dönemde de bir tefrika varmış ki Hazret ondan yakınıyor. Ve bugün o bütün dehşetiyle şu anda da devam ediyor. Bir toplum düşünün ki onun içindeki bazı kimseler, İslam'a hizmet eden bazı grupların tavırları, davranışları, sistemleri, stilleri, üslupları onlarınkine uymadığından dolayı, onların meşreplerine denk gelmediğinden dolayı veya meşrepleri açısından onlar seviyesinde hizmet sergileyemediklerinden dolayı, yani hasedi, kıskançlığı, bağıyı ve tuğyanı tahrik edebilecek bir kısım faktörlerden ötürü şimdiye kadar ateiste, belki belki bir komüniste, Allah kabul etmeyene ellerini açıp beddua etmemiştir. Kahriye halkaları teşkil etmemiştir. Fakat küçük bir mizaç farklılığından dolayı Neo harici gibi, çağın haricileri gibi ulu orta böyle önüne gelen herkese küfür isnadında bulunarak kahriye halkaları teşkil etme meselesi ne korkunç bir tefrikanın ve ihtilafın hakim olduğunu göstermesi açısından durumun Hazreti Ali döneminde daha geri olmadığını gösterir. Hazreti Ali'ye kafir diyen neden yani İbn Abbas'ın o mevzuda ortaya atılıp meseleyi halletme mevzuunda ifade ettiği şeylerden anlıyoruz bunu. Neden Ali'ye kafir diyorsunuz ve Ali'yi, Ali taraftarlarını öldürmek istiyorsunuz? Çünkü Ali Müslümanlardan, karşı cepheden aldığı esirleri esir olarak satmıyor. Bu esirleri bize dağıtmıyor. Yani sahabi esir edilsin, Hazreti Ali de onları alsın, onları Müslümanlar arasında dağılsın, onlar da köle olarak kullansınlar diyor. İbn Abbas diyor ki onlara, akıllı insan, yani ne demek istiyorsunuz? Ayşe validemizi cariye olarak alalım, size mi verelim diyor.
Allah Allah, biz bunu hiç düşünmemiştik. Kur'an'ın hakemliği yerine tutuyor, insanlar hakem tayin ediyor. E ne demek istiyorsunuz? Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve izâ hakemtum beynen nas en tahkumu bil adl. Bir karı koca meselesi gibi bir meselede. Bu meseleyi hakeme götürüyor diyor. Karı koca kendi aralarında anlaşamadılar. Bir hakem tayin edilsin, hakem çözsün. Müslümanlar arasında Müslümanlığı yok edebilecek böyle korkunç bir problem karşısında hakeme müracaat edilmiş. Kur'an'a ters mi bu? Allah Allah, bunu biz düşünmemiştik. Ve bunları sıralayabilirsiniz, böyle çoklukla sıralayabilirsiniz. Ama bu insanlar bunları düşünemeyecek kadar, ceviz kabuğunu dolduramayacak meselelerden ötürü bugün bazı evlere, bugün sizin gibi düşünen arkadaşların kaldığı evlere kilise evleri diye baskın yaptırtmak istiyorlar. Vaka bu. Kilise evi diyor. Neden? Çünkü onlar gibi düşünmeyince siz kilise teşkilatına hizmet ediyorsunuz. Siz misyoner sayılabilirsiniz. İsterseniz namaz kılın, isterseniz sabaha kadar gecenizi teheccüdle geçirin. İsterse sabaha kadar onların da saygıyla belki okudukları, okuyacakları Evrad-ı Kutsiye Şah-ı Nakşibendiye'yi veya Hazreti Şah-ı Geylani'nin evradını veya Cevşenül Kebir'i okuyun. Uyumayın, göz kırpmayın. elli rekat namaz kılın. Bunların hiçbir kıymeti yok. Onlarla aynı duygu, aynı düşünceyi paylaşmadıktan sonra neo haricilerce yaptığınız şeylerin hiçbir kıymeti yok. Demek ki ihtilaf ve tefrika endişesi Yavuz'u köşeyi kabrinde bir karar eylediği gibi azıcık imanı olan bugünün insanlarını da bence bir karar eylemeli. Hayır, hakiki müminler farklı düşünen insanlara karşı nüanslarından ötürü kahriye halkaları teşkil edip tefrikalarını bu seviyede ortaya koymak yerine bence insanların hidayete ermesi için, hatta kafirlerin bile hidayete ermesi için hidayet halkaları teşkil etmek suretiyle ihtine sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim demeliler. Ve eşrah sudurena ve sudura ibadike fi kulli enhayl alem ilel iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an demeliler. Bütün insanlar için Allah'tan hidayet temenni etmeliler. Yamuk yumuk yaşayanlar için de hidayet temenni etmeliler. Çünkü iyiliğe yapılan bir dua, kötülüğe yapılan duadan daha seri kabule karindir. Öyleyse süratle kabul olabilecek bir dua, hem de başkalarının hayrına olabilecek bir dua duruyorken, insanlara kahriye okup onların kahrolmasını dilemek değil böyle büyük insan olmakla, şeyh veya müteşeyih olmakla, düz insanların anlayışıyla bile telif edilmesi mümkün değildir. Bu bir aşağılıktır, bu bir komplekstir, bu bir hasettir, bu bir kıskançlıktır. İyiliğe yapılan dua dikey, amudi yükseliyor gibi kabule yükselir.
Kötülüğe yapılan dualar, liyakatı yoksa karşı tarafın gelir başına dolanır. Efendimiz buyuruyor ki sahih hadis-i şeriflerinde birine beddua ettiğiniz zaman o ona müstahak değilse ve la yahikul mekru seyyü illa bi ehlihi. Kötü tuzak, kötü komplo gelir sahibinin başına dolanır diyor. Birine beddua ediyorsanız karşı taraf ona müstahak değilse o dua gelir sizi çarpar. Şimdi böyle önemli bir pozitif bir negatif iki faktör var ise şayet ortada, bence bize düşen şey her yerde kadın, erkek, çoluk çocuk, okumuş okumamış herkese sesimizi duyurmalı ve demeliyiz ki gelin Allah aşkına yoldan çıktığını zannettiğimiz insanlara hidayet dilek ve temennisinde bulunalım. Başkalarına hidayet temennisinde bulunalım ama katiyen kahriye okumayalım. Tel'in ve bedduada bulunmayalım. Tel'in ve bedduaya da amin demeyelim. İnsanlara tel'in ve bedduada bulunacaksak Allah dilimizi koparsın diyelim. Bir insanın diyeceği şeyler olabilir. Mesela diyebilirsiniz size haksızlık yapılıyor. Zulüm yapılıyor size. Dediği gibi Hazreti Piri Mugan'ın yirmi sekiz senedir çekmediğim eza ve cefa kalmadı. Divanı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne gönderildim. Aylarca ihtilattan men edildim. Diyor, bütün bunları diyor. Sonra da sözlerini şöyle noktalıyor. Bana bunları reva görenlere ben hakkımı helal et. Bence bugün bu sineye ihtiyaç var. Kahriye okuyan, kahriye halkaları teşkil eden, kendileri gibi düşünmediklerinden dolayı evlerini camiler kadar fi buyutillah çerçevesinde kutsallaştıran, oraları ibadet mahalli haline getiren evlere kilise diyen, Hristiyan misyonerleri şeklinde bakan insanlar eğer miyoplaşmamışlarsa şayet, başları dönmemişse şayet, bir şaşkınlık yaşamıyorlarsa şayet, kahriye halkaları yerine bence hidayet halkaları teşkil etmeli. İnsanların hidayetine dua etmeliler. İftirak çok önemli bir faktör bugün. Ve bu iftirakın hasıl ettiği taarruz ve tesadüflerde güçler birbirini tüketiyor. O ondan çarpışıyor, o ondan çarpışıyor ve derken siz onu değersiz gösteriyorsunuz, o da sizi değersiz gösteriyor. Böylece karşıdan bakıp kıs kıs size gülen insanların nazarında ikiniz de değer kaybına uğruyorsunuz. Buna ne olursa olsun meydan vermemek lazım. Dövene elsiz, sövene dilsiz, size beddua ve kahri okuyanlara ellerini açıp Allah inhiraf etmiş kalplerimize istikamet ihsan eylesin, bizi hidayet eylesin, imanı kalplerimizde pekiştirsin, Müslümanlara düşmanlık gibi firavunane tavır ve düşüncelerden bizleri uzak eylesin gibi dilek ve temennide bulunmak Müslümanca bir tavır olacak. Aynı kültür ortamının çocukları birbirleri hakkında kıskançlığa girmemeliler, haset etmemeliler, çekememezliğe girmemeliler. Eften püften meseleleri bahane ederek birbirlerine kafir dememeliler, fırâk-ı dâlle dememeliler. Ehl-i sünnet vel cemaat çok yamuk yumuk yaşayan insanlar hakkında bile bu tabirleri kullanmadan fevkalade sakınmışlardır. Küfrü ayırmışlar, dalalete farklı bir nazarla bakmışlar, mücrimi farklı ele almışlar. Değişik kategoriler içinde mütalaa etmişlerdir bunları. Bunlar iman küfür arasında mertebeler değil. Fakat iman içinde, iman dairesi içinde, küfrün berisinde olan her şey mümin nazarıyla bakmış fakat farklı kategoriler içinde mütalaa etmişlerdir. Bunları böyle görerek her şeyi nazar-ı müsamaha ile karşılamak, hatalarını ve kusurlarını şahapları eriten atmosfer gibi bağrımızda eritmek suretiyle onlara adeta meytaplı geceler yaşatmak gibi bir şeyler yapmalıyız. Bunun berisinde hani bir ülke vatan birliği var, millet birliği var, bayrak birliği var. Bunlar bizim için de çok önemli şeyler. Bunlar için irzican ederiz, ölürüz. Ama biraz evvel bahsettiğim sizin değerlerinize saygıları yoktur. Onlarla da o çerçevede bir kardeşlik tesis edeceksiniz. Ve yine sizin ülkenizde, sizin coğrafyanızın içinde sizin inandığınız şeylere inanmayan insanlar vardır. Fakat öteden beri hep aynen sizin milletiniz içinde hep diyorlar sevinçte bir, tasada bir, kederde bir, kaderde bir de diyebilirsiniz yani. Kader üzerinize bir şeylerle geldiği zaman ya aynı şeyin acısını çekmişsinizdir veyahut da aynı şeyin lezzetlerini yaşamışsınızdır. Çanakkale'de ölen insanlar arasında kimler vardı bilemiyoruz yani. Her türden insan vardı. Orada Alevisi de vardı, Sünnisi de vardı, Kürtü de vardı, Türkü de vardı, Zazası da vardı, Çerkesi de vardı, Abazası da vardı, hepsi vardı. Balkanlardan insanlar vardı. Gönüllü gelmiş Araplardan insanlar vardı. Her türlü insan vardı. Ülkenin içinde böyle kendisini sizden hisseden insanlar vardır. Bunlarla da farklı bir daire içinde yine bir birlik tesis etmelisiniz. Bunlardan bazılarıyla hakiki bir birlik olur. Diğerleriyle la akal ifadesinden mahsur yoksa mecazi birlik olur. Yani medarı münakaşa olabilecek meseleleri medarı bahsetmezsiniz. Bir kısım faslı müşterekler üzerinde durursunuz. Paylaşabileceğiniz şeyler vardır. Mutlaka onları paylaşırsınız. Bu ülkenin insanlarıyız. Bu ülkenin insanının kaderini yaşıyoruz aynen. Bu ülkenin toprağından besleniyoruz. Bu ülkenin havasını teneffüs ediyor. Bu ülkenin suyunu içiyoruz. Ve bir hükümet tarafından idare ediliyoruz. Bir devletimiz var. Bir tek ordumuz var. Mülahazalarıyla yeni birlik daireleri tesis etmek suretiyle kavganın, nizanın, nifakın, şikakın önünü almak lazım. Elâ küllâ bir vifak ve ittifak oluşturmak lazım.
Yoksa nerede bir ihtilaf ve iftirak olursa burada tevfik ilahi kesilir. Bütün düşünce dünyasını kine, nefrete bina etmiş, tahribe bina etmiş, düşmanlıktan başka bir şey düşünmeyen insanlar vardır. Elimizi hoşgörü ve diyalog adına kendilerine uzattığımızda ellerimizin havada kaldığı insanlar oldu. Azdır bunların sayıları. Fakat tahrip yanlısı olduklarından ve bütün işleri tahrip olduğundan dolayı bazen sesleri Cemmi Gafir'in sesinden, koronun sesinden daha gür çıkar. Şimdiye kadar sizin ve arkadaşlarınızın, sizin gibi düşünenlerin onlara karşı tavrı belliydi, hep yumuşak davrandınız. Hatta ben onlara karşı yumuşak davranmadan ötürü öylelerine ne diye bey diyor falan dediler. Beylik neresine yakışıyor o küstahın dediler. Arkadaşlarımdan burada tenkit aldım. Siz böyle davrandığınız halde onlar öyle davrandılar. Fakat bana inanın bunların sayısı azdır. Bunlar belki bazı ehli iman gibi görünen insanlar içinde de vardır. Ama inanmayan insanlar içinde de vardır. Bunlar bütün dünyaları düşmanlığa bina etmişler. Unutuldukları zaman, kimse kendilerinden bahsetmediği zaman birini ısırma lüzumunu duyarlar. Birine saldırma lüzumunu duyarlar. Bunlar hoşgörü ve diyaloğa ilelebet hayır diyecekler. Ve bunlarla belki bir ittifak, bir ittihat olmayacaktır. Fakat bana göre günümüzün Mevlevileri, herkese şefkatle kucağını açan insanlar, böyle yapanlara karşı bile yine bir kısım faslı müşterekler bularak medarı münakaşa meseleleri medarı bahsetmemek lazım. Yaptıkları kötülüklere kötülükle mukabelede bulunmamak lazım. Onlara misliyle mukabele etmek belki herkesin hakkıdır. Fe in aqabtum fe aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Size nasıl ikapta bulundularsa siz de onlara öyle ikapta bulunabilirsiniz. Ve le in sabertum lehuve hayrun lis-sabirin. Ama ben size daha hayırlı bir yol göstereyim. Eğer sabrederseniz, dişinizi sıkarsanız, kobraların ısırması karşısında dahi dişinizi sıkarsanız, diş göstermeler karşısında dahi dişinizi sıkarsanız, bu sizin için daha hayırlıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse için kahriye halkası teşkil etmemiştir. Onun en ağır bedduası Allahümme aleyke bi Ebi Cehlin, Allahümme aleyke bi Utbe, Allahümme aleyke bi Şeybe. Ve bunun manası da net, Türkçesi şudur. Allah'ım Ebu Cehil'i sana havale ediyorum. Utbe'yi sana havale ediyorum. İbn Ebi Muayd'i sana havale ediyorum demektir yani bu. Derseniz şunu da diyebilirsiniz. Size saldırıyorlar, size saldıracaklar, ısıracaklar sizi. Önceki ısırmaları sonraki ısırmalarına da delalet ediyor. Dersiniz ki Allah'ım bizi ısırtma bunları, o fırsatı verme. Kendi aralarında birliklerini boz. Kendilerine düşür.
Belki bu en ağır bir bedduadır onlar için. Bir insan derse bunu demeli. Yoksa hele müminler için, Allah'a iman eden insanlar için Allah Resulü hiç kahri halkası teşkil etmemiş. Hazreti Ebu Bekir kahri halkası teşkil etmemiş. Hazreti Ömer kahri halkası teşkil etmemiş. Hatta kime kadar teşkil etmemiş? Savaştığı İranlara karşı bile teşkil etmemiş. Savaştığı Romalılara karşı bile teşkil etmemiş. Ordular göndermiş ama toplanalım, beddua edelim, yuvaları başlarına yıkılsın. Evlerine feryat düşsün. Çocukları yetim kalsın. Kadınları dul kalsın. Erkekler perişan olsun. Evleri yansın falan yok böyle bir kelime yok tarihte. O zaman eğer bu böyleyse, eğer Şahi Geylani kahri halkası teşkil etmemişse, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri kahir halkası teşkil etmemişse, Hasan Şazeli kahir halkası teşkil etmemişse, şimdi bana şöyle demek düşer mi düşmez mi insafınıza bırakıyorum. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ؟ O zaman bu zatlar burada duruyorlar, genel telakkileri bellidir. Siz nereye gidiyorsunuz? Demek ki iftirak ve ihtilaf öyle bir veba, öyle bir taun ki insanlar vebadan ölseler bu kadar kötü olmaz bir millet için. Müslümanlar Amvas'ta belki kırk bin insanı vebadan kaybettiler. Fakat derlenip toparlandılar. Çünkü kalpleri bir ve bütündü Allah'ın izniyle. O peşi peşine gelen zafer halkalarını devam ettirdiler. Allah'ın izni ve inayetiyle. Ama bu öyle bir veba ki kendi içinde Müslüman felç ediyor. Isırılıyorsunuz haliyle. İrkilmemeniz mümkün değil. Bu defa enerjiniz dağılıyor sizin de. Ne yapalım şimdi? Mesela zeytin dalı uzattık, ı dediler. Gül uzattık, ı dediler. Yahu sizin davanızın naşiriyiz, ona da ı dediler. Oturup en azından düşünüyorsun. Şimdi ne yapalım yani bunlara karşı? Hayır, kötülük yok. Biz teline bedduaya amin demedik. Telin ve bedduada da bulunmadık. Yokuz o vadide bizler. Ama müsbet olarak şimdi ne yapalım yani? Bunlara hiçbir şey kâr etmiyor. Onlar enerjilerini başkalarına düşmanlıkla bitiriyorlar. Siz de her gün yediğiniz zılgıtla sarsılıyorsunuz adeta. Rükûa gider gibi oluyorsunuz, kalkıp doğruluyorsunuz. Şimdi ne yapalım diyorsunuz. İşin doğrusu altmışlı yıllardan bu yana bazıları tarafından hep bu türlü hücumlara maruz kaldık. Hem ehli dalalet hücum etti, çekmediğim eza, görmediğim cefa kalmadı. Fakat şimdilerde de eza ve cefa nedir onu hiç görmemiş, hiç çile çekmemiş, din adına hiçbir sıkıntıya maruz kalmamış, hayatını bohemce geçirmiş bazı kimselerin o ehli dalalet, fırâk-ı dâllenin yanında tecavüz ve taarruzları karşısında İnsan Hazreti Ebu Bekir gibi ma ahlemeke ya Rabbena demeden kendini alamıyor. Allah'ım ne kadar halim selimsin sen. Allah'ım bizi de bağışla, onları da bağışla. Hayır ya Rabbi, kimseyi kahretme, kimseyi cehenneme koyma. Senin rahmetin çok geniştir. İstersen herkesi hidayet edersin. Size kasemle teminat veririm. Kafirlerle beraber olup aleyhimize komplolar çevirene bile beddua etmedim. Yaptığı şeylerden dolayı gayretullah çarpacak diye düşman gibi Ebu Cehil'in Efendimiz'e yapmadığını bana yaptığı halde şu odanın içinde bu haliyle böyle devrilir giderse ya Rabbi cehennem deyince kasemle teminat veririm, tüylerim diken diken oldu. Hayır ya Rabbi dedim. Hayır katiyen buna razı olamam. Genel halimiz budur. Eğer yolumuz yöntemimiz buysa dua dua yalvarın. Ama katiyen teline bedduaya amin demeyin.